Taha Akyol, koronavirüs felaketinde korkarım bugünleri arayacağız. Virüsün yayılma hızı ve enfekte olanlarda ölüm oranı dikkate alındığında önümüzdeki aylar için iyimser olmak zor. Şimdi koronavirüs uzmanı olan bir bilim insanımızın sosyal medyadaki şu feryadına bakın. Sayın Bakanım, Covid on dokuzun moleküler tanısı konusunda ciddi katkılarımın olabileceğini düşünüyorum. Covid on dokuz salgını için geçen her saat aleyhimize işliyor olabilir. Aşı ile ilgili bir ekip kurulacaksa her türlü katkı yapmaya hazırım. Bu, K Y K ile görevden atılan, böylece biliminden Türkiye'nin istifa etmesi engellenen doçent doktor Mustafa Ulaş'tan'ın mesajı. A B D Princeton Üniversitesi'nde üç yıl, Hollanda'daki Groningen Üniversitesi'nde dört yıl koronavirüs üzerine çalışmış bir uzman. İftira sonucu K Y K'lı olmuş. Adalet yargılamaya bile gerek duymadan da soruşturma aşamasında takipsizlik kararı vermiş. Ama K Y K'lı olduğu için bu bilim insanının uzmanlığından Türkiye'nin yararlanması yasak. Devlet kurumu böylesine kindar olabilir mi? Hele de önümüzde virüs felaketi bizi beklerken. Yayılma hızlanıyor. Hem daha başlangıcında olduğumuz felaketi hem sağlık teşkilatımızın gereği gibi takviyesini çok ciddi olarak düşünmek zorundayız. D S Ö Genel Sekreteri Ghebreyesus'un dünkü açıklaması şöyle. Dünyada koronavirüsün yayılma hızı arttı. İlk açıklanan vakadan yüz bin vakaya ulaşma altmış yedi gün sürmüştü. İkinci bir yüz bin vakaya on bir günde ulaşıldı. Üçüncü yüz bin vakaya ise yalnızca dört günde ulaşıldı. Bizde de ilk vaka on Mart'ta ortaya çıktığı için rakamlar şimdilik düşük ama benzer bir artış eğilimi yaşanıyor. Bu sağlık felaketinin iki ayağı var. Biri yayılmayı önlemek. Evde kalmalar, iş yerlerinin, toplu mekanların kapatılması, toplu taşımaların sınıflandırılması bunun için. Türkiye'nin maalesef hayli geciktiği kitlesel testlerde bunun için. Vakayı bir an önce tespit edip tecrit etmek. Sonra da tedavi. İkinci ayak tedavi. Bu tamamen ülkelerin tıp bilimi, sağlık kurumları ve sağlık personeliyle ilgili kapasitesine bağlı. Bizim sağlık teşkilatımız gerçekten iyidir. yüz elli yıllık birikimi var. Çalışanları fedakardır. Kendi hayatlarını riske atarak, bir kısmı da virüse yakalanarak canla başla çalışıyorlar. Mutlaka hem ödüllendirmek hem de K Y K'lı sağlıkçıları da alarak personel sayısını hızla arttırmak lazım. otuz iki bin personel alınacak olması iyi haberdir. K Y K'lılara ikinci bir darbe vurulmamalıdır. Dün itibarıyla Almanya'da vaka sayısı otuz bin yüz elli iken ölüm sayısı yüz otuzdan ibaretti. İtalya'da vaka sayısı altmış iki bin dokuz yüz iken ölüm sayısı altı bin yetmiş yedi. Dünyada en yüksek oran. İtalya'da vaka sayısı Almanya'nın iki katı ama ölüm sayısı Almanya'nın kırk altı katı. Sebep, Alman Sağlık Teşkilatı'nın tıpkı Alman eğitimi, Alman teknolojisi ve Alman sanayi gibi çok gelişmiş, iyi örgütlenmiş ve yüksek kapasiteli oluşu.
Miktat Karaalioğlu'na göre virüs öncesinde oksijen cihazlı ilk yardım yatağı sayısı Almanya'da yirmi beş bin, İtalya'da beş binden ibaretti. Hepsi buna göre. İtalya'da sağlık sistemi çok iyi değildi. Bu yük altında büsbütün çöktü. Dünkü haberlere göre Almanya'ya uçakla koronavirüs hastası göndermeye başladılar. Almanya, İtalya'ya tıbbi yardım da yapacakmış. Bu iki örneği seçmemin sebebi ikisinin de batılı ülke olmalarıdır. Asya'ya baktığımızda İran kırılıyor. Komünist Çin başarılı ama demokrasiyle yönetilen Güney Kore çok daha başarılı. Amerika çok başarısız. Sağlık meselesine kamu hizmeti gibi bakamayan sakat gelenek yüzünden. iki. Popülist Trump'ın Kasım ayındaki seçim hesapları yüzünden. The Atlantic'te Derek Thompson, Beyaz Saray'ın bu davranışı yüzünden Amerika çökmüş devlet gibi davranıyor diye yazdı. America is acting like a failed state. Bu tablodan çıkan sonuç ne? Evvela kriz dönemlerinde yaygınlaşan güçlü adam gelsin halletsin psikolojisi yanlış. Ülkelerin iyi yönetilmek ve krizlere karşı dayanıklı olmak için yüksek kapasiteli kurumlara ihtiyacı var. Liyakat ve hukukilik esaslarına dayanan, siyasallaşma ve ideolojiye değil, vazife şuuruna ve iyi donanıma sahip kamu ve özel kurumlar. Daron Acemoğlu'nun kavramlarıyla daha çok otorite değil, daha yüksek kapasite lazım çağımızda. Önümüzdeki çok daha sıkıntılı dönemde bu gerçeği akıldan çıkarmayalım.